Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün parka geldim yürüyüş yapmaya arkadaşlar. E, fırtına dindiği için parktaki ağaçların durumuna bakmaya geldim. E, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın e, ağaç kökünden resmen oynamış. Yani kasırganın, fırtınanın şiddeti şu şekilde, görüyor musunuz? Bakın. Bayağı bir şiddetli bir fırtına vardı iki üç günden beri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kökü şu şekilde. Bayağı bir e, şiddetli fırtına vardı. Şöyle köküne doğru göstereyim, yakınlaştırayım. Yani Allah e, doğa olaylarından, felaketlerinden e, korusun arkadaşlar bizleri. Bakın ne kadar e, kalın ağacı fırtınanı nasıl yıkmış. Şurada da kadın e, şeyleri topluyor. Ağacın parçaları düşmüş, onları topluyor. Şu şekilde. Bazı güçsüz ağaçlar da devrilmiş. Şöyle gezdim, baktım bazı yerlerde. Ama ilgimi çeken bu oldu. Bunu e, çekmek istedim, sizlere paylaşmak istedim. Şu şekilde arkadaşlar. Parkın durumu da böyle. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.